Günaydın. Güneş ağaçların arkasından yeni yeni doğmaya çalışıyor. Ve yollardayız. seksen bir il seksen bir fidan dedik. Şu an Sivas Zara yolundayız. Şöyle yerde yattım abi, çadır falan kurmadım. Uyku tulumuyla uyudum. Şimdi rampalara doğru devam edeceğiz. Haydi bakalım bir toparlanalım, yolda görüşürüz. Günaydın tekrardan, toparlandık, gidiyoruz. Güneş doğuyor yavaş yavaş ve saat yedi on geçiyor. Şimdi şu bebeleri kaldıralım değil mi? Gece beni uyutmadılar. Sinekten onlar da uyumadılar. Mızık mızık mızıkladılar. Kalkın lan. Hey. Arabada uyuyacağınız zaten. Haydi abi. Yolumuz çok. Evet. Abi gidiyoruz, yoldayız, kalktık. Şöyle köylerin kıyılarından geçerek gidiyoruz. elli dört elli beş kilometre var Zara'ya. Burada böyle bir çay bahçesi gördüm ama daha sabah saat yedi buçuk gibi olduğu için kimsecikler yok doğal olarak. Açık olsaydı ekmek falan bir şeyler isterdim. on yedi kilometre sonra bir yol üstü bir cami görünüyor. Hedef olarak orayı koydum bugün. Varırız diye düşünüyorum. Bakalım. Varırsak da varamasak da neler olur neler biter ya nasip. Yalnız manzara muhteşem. Gemin deresinin kıyısından gidiyoruz. Bir de Gemin Beli diye bir geçit var. Orası bizi çok zorlayacak. Herhalde orası yarına kalır. Belki de yarından sonraya, bilmiyorum. De haydi gidelim. Evet abi. Keşke dün biraz daha yürüseymişiz. <laughs> Burası daha güzelmiş. Eski bir işletmenin kalıntıları. Piknik alanı gibi. Çok az bir şey geldik. Böyle bir yer bulduk abi. Şimdi dün o meydanda sinekli alanda yattığıma pişman oldum ama hava karardı abi, ne yapacağım? Yapacak bir şey yok. Şöyle. Şimdi burada kısa bir mola vereceğim.
Sonra yola devam. Evet abi, dağların arasından ilerliyoruz. Bu sefer kuru dağlar. Karadeniz'den sonra hala alışamadım abi. Ani bir iklim değişikliği. Biraz iyi geldi, biraz da şaşırttı gibi. Bıkmışım Karadeniz'in neminden. Böyle gidiyoruz işte. Yol hep rampa, hafif rampa. İleride daha çok rampalaşacak. Şu kavakların orada bir dinlenelim olmadı. Saat sekiz oldu. Haydi bakalım. Hadi gidelim yoldaş. Yolumuz çok. Köyler hep tepelerde abi. Yoldan tepelerde. O yüzden iki tane ekmeğimiz var. Yine sıkıntılı durumda kaldık ya. Bu olayı hiç sevmiyorum abi. Su şehrinden e, transit geç, geçtiğimiz için o sıkıntı oldu. elli küsür kilometre var daha. Bakalım bir şekilde hallederiz herhalde ya. İdare ederiz. Haydi gidelim. Abi şöyle biraz şelale gibi yol kenarında akan suyun etrafında biraz dinlendik. Yoldaşla dinlendirdik. Şimdi tünel var bir tane. Tünele doğru gidiyoruz bakalım. De haydi gidelim. Tüneldeyiz abi. Bir beş yüz metre falan herhalde tünel. Yoktur o kadar ya. üç yüz dört yüz metre falan. Kaldırımı fena güzelmiş. Işıklı, ışıklı da bir sıkıntı yok. Evet abi, Çokrak tüneli üç yüz kırk beş metreymiş. Keşke bütün tüneller bunun gibi içi düzgün olsun. Bebişler artık yürümeye başladı. Meraklılar. Sağa sola koşturup duruyorlar bak. İnce ince yürüyorlar da. Sürünüyorlar. Bugün on altıncı günleri. Anası altlarını temizliyor. Sesleri çıkmıyor, duyuyorlardı ama bir gölgeye indireyim dedim. Biraz bir saati geçti onlar. Kapalı yerdeler. Abi tünelden çıktım. Şöyle Gemin deresi yol boyu devam ediyor. Bir gölgelik bulduk dereye yakın. Oturalım. Kavak gölgesinde bir mola. Daha çok var yola. Hadi gidek. Dinlendikten sonra. Evet yolcular, istirahat molası bitti. İhtiyaç molası diyelim. Emdiniz. Altınız kuru, keyfiniz yerinde, tekrar uykuya dalıyorsunuz ha. Haydi arabada uyursunuz. Kalkın lan. Abi burada dere kıyısında oturduk bayağı. Yavaş yavaş saat on falan herhalde.
İyice sıcak basmadan biraz daha gidelim. Sonra bir öğlen molası veririz. Yol kenarı, dere kenarında oturup kalktıktan sonra az bir şey geldik. Meğer burada böyle bir dinlenme tesisi varmış. Bir hayrat yapmışlar. Mescit, çeşme ve oturma yerleri. Bir buçuk saat oluyor buraya geleli. Uyumuşum şurada bir kırk beş dakika kadar. Ondan önce de burada bir Yusuf abimiz vardı şeyden, karayolları görevlisi. Onunla biraz muhabbet ettik. Yoldaş da burada daha önce birileri kemik yemiş. Şey, et, tavuk yemişler. Onların kemiklerini buluyor, yiyor. E sıra bana kaldı karnımı doyurmaya. Bir ateş yakacağım. Yiyecek bir şeyler ve çay. Öğleni burada geçirelim abi. Sonra gideriz. on bir kilometre kalmış camiye. Yatmak için burası da güzel ama bakalım. Lan ne yapıyorsunuz? Kardeş kardeş yatıyor musunuz ne? Bak hele şunlara bak. Biri de burada. Abi makarnam kaynıyor, arkasından çay da hazır olacak. Yoldaş istirahatte. Ben de güzel yeri bulmuşum, istirahatteyim. Çay içerken görüşürüz diyelim. Evet abi. Çay içiyoruz. Saat üçe çeyrek var. Hala aynı yerdeyiz. Bir abiler geldi, burada oturdular. Onlar sağ olsunlar. Kraker, kek falan bir şey bıraktılar giderken. Yoldaşın bebişlerini sevdiler. Biraz muhabbet. Şimdi on bir kilometre ileride bir cami var. Oraya mı gitsem? Yoksa hayvanlar burada güzel dinleniyorlar. Onları dinlendirsem burada mı yatsam? Burada yatarsak ekmek tüketeceğiz. Oraya gidersek yol almış olacağız. Bakalım, biraz daha oturacağım. Çayım pek güzel olmamış. Çok da yapmıştım. Herhalde suyu tanımadığımız için ya fazla kaynattık ya az kaynattık. Kayanın içinden çıkan bir yay-, yayla suyu. Şu karşıda taşların arasından çıkıyormuş. Muhtemelen biz çok kaynattık onu. Bulanık oldu çay. İyi kötü içiyorum. Yapacak bir şey yok.
Kalır mıyız, gider miyiz az sonra belli olur. Etraf şöyle, aşağısı dere. Şunların arkası dere. Ha, ocağım burada. Bebişler orada, yavrular orada yatıyorlar. Çok tatlılar. Anası da etrafta kemik buldu yedi. Ben biraz makarna verdim derken o da tok suyunu içiyor. Yani burası ideal abi. Biraz dinlendikten sonra net kararımı vereceğim. Haydi şimdilik bana müsaade. Evet abi, oturduğumuz yerdeyiz hala. Abilerim denk geldi, muhabbet ediyoruz. Abi isimler nedir?
Ben söyleyeyim ona Abdül Tok.
Abi senin?
<laughs> Zekai Tok.
Memnun oldum abi sizin.
Muammer Kesler. Ha şuradaki adam da tapucu Sevdalı Tok.
Çok memnun oldum abi. Sevda Tok.
He.
Çok memnun oldum abi. Allah yolunuzu açık etsin.
Biz de memnun olduk kardeş. Yolu Allah
Çok sağ olun.
Senin de yolun açık
yolu izi
Biz de memnun olduk.
olsun.
açık etsin.
Sağ olasın abi.
Hayırlı uğurlu olsun gezmelerin.
Amin, eyvallah, sağ olun. Evet abi. Bu akşam buradayız ya. Gidecektim ama aslında gitseydim de iyiydi biraz. üç dört kilometre ileride yine çeşmeler, on kilometre ötede cami var. Ama e, biri geldi, muhabbet sohbet derken yattım, biraz uyudum. Çay demledik, içtik. Kalkmak zor geldi abi. Burası da çok uygun. Banklar da geniş. Burada çok güzel uyuruz. Ha, gelen giden bir iki kişi olur belki su doldurma ama herkes gelip geçiyor. Kimse durmuyor. Umarım da öyle içmeye falan gelen olmaz. Bakalım. Bugünlük de benden bu kadar abi. Yarın ola hayrola yeni yollarda görüşmek üzere. Bize müsaade.